Ben Mustafa Sarıoğlu. Kepirtepe'nin bin dokuz yüz altmış bir altmış iki yılında mezun ettiği öğrencilerindenim. Köy enstitüleri ile ilgili bir çalışma hazırladıktan sonra on yedi Nisan bayramı onlara ne kadar önemli olduğunu fark ettim. Ve o yıllarda on yedi Nisanlarda her birine kutlama kartı gönderiyordum. Çok mutluydular. Kepirtepe bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Edirne'de başlamış, bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Lüleburgaz'da yerleşik düzene geçmiş bir okul. bin dokuz yüz elli iki yılına kadar tüm öğrenciler okulun yapılanması için katkıda bulunmuşlar, üretmişler, yeni yapılar meydana getirmişler. İlk yapı bin dokuz yüz otuz dokuz yılında yapılan ana bina. Öğrencilerin iki yüze yakınını barındırdığı söyleniyor. Ama bin dokuz yüz kırk bir yılında da daha sonra koridor sınıfları diye bilinen ve kız yatakhanesi olarak gerçekleşen yapı bin dokuz yüz kırk bir yılında bitiriliyor. Biz birinci sınıfa başladığımızda bu yatakhanelerde kaldık bir yıl. Ondan sonra Hilton yapılınca bizi yeni yatakhaneye aldılar. Yani ikinci devrede olanlar Hilton'a taşındılar. Kepirtepe bin dokuz yüz kırk yılında, kırk bir yılında Hasanoğlan'a taşınıyor. Hasanoğlan'ın ilk temelini atan öğrenciler Kepirtepe öğrencileri oluyor. Köy enstitülerinin başlangıcını ben, e, biraz, e, anlatmak istiyorum. Mehmet Başaran eşi öldüğünde naaşını kendi köyüne götürmüştü, Ceylanköy'e. Orada cami avlusunda köylülerine dönüp komşular onu size getirdim demişti. O cümle benim aklıma takıldı. Daha sonra Ferit Bayır'ın anılarında eğitmen kursundaki bir öğrencinin arkadaşlarına seslenişinde arkadaşlar veya işte kursiyerler diye değil de komşular diye başlaması Ferit Bayır'ın çok dikkatini çekmiş ve bu iş tutacak galiba diye köy enstitülerinin kuruluşuyla ilgili çalışmalarda var gücüyle çalışmış ki Hasanoğlan'ın temel atmasında da Ferit Bayır orada. İlk kazmayı vuranlar da Kepirtepeli bir bayan ve bir erkek öğrenci.
Daha önce hazırladığım bir e, yazıdan bir bölüm okuyayım. Köy enstitüleri bir eğitim kurumu olmaktan çok bir kalkınma modeli veya kalkınmanın lokomotif görevini sağlayan elemanları yaratma merkezleriydi. Tabandan başlayan hareketi gerçekleştirme amacındaydılar. İlk hedefleri sanayi toplumunu yaratmak değil, var olan ekonomik potansiyeli en verimli biçimde değerlendirmeye yönelik, bu nedenle de en geniş taban olan ve en yaygın olan köyleri hedefliyor. Kapatma nedenlerinden birisi olan köyden öğrenci alma, asıl hedef kitlenin köylü olmasından kaynaklanıyor. Yapılan çalışmalar, seçilen iş kolları sadece çiftçilik veya hayvancılık değil, tarımın bütün kollarına yayılan iş türleri var. Çalışanlar doğadan sağladıklarıyla geçinen toplumu kalkındırma amacına yönelik doğayı kullanan insanlar, onu yok etmeden, ona zarar vermeden en iyi biçimde yararlanma yöntemlerini öğreniyorlar. Bu nedenle bazı enstitülerde hayvancılık önemliyken bir başkasında balıkçılık, seracılık, fide fidan üreticiliği, arıcılık öne çıkıyor. Kepirtepe yapıldığında Kepirtepe'nin ilk mezunlarından Yusuf Azıl, biz az zahmet çekmedik diyor. Kepirtepe'de aydınlanma diye anlattığı bir olay var. O yıllarda elektrik yok. Harp yıllarıydı. Birkaç kez göç yemiştik. Bu nedenle olsa gerek okula girdiğimiz bin dokuz yüz otuz sekizden bitirdiğimiz bin dokuz yüz kırk üç yılı yazına kadar karanlığımızı hep gaz lambaları, lükslerle aydınlattık. Ali amca diye yaşlı bir hizmetlimiz vardı. Aydınlanma araçlarının bakımı, yakılıp hazırlanması ona aitti. Akşam karanlığı basmadan önce Ali amca lamba, fener, lüksleri temizler, gazlarını doldurur, yakar, gerekli yerlere götürüp asılmasını da nöbetçi öğrenciler yapardı. Fener ve lambalar yatakhane ve koridorlarda. Sınıflara aydınlatma tavandan sarkıtılmış demirlere asılan lüks lambalarıyla olurdu. Bir süre sonra havası azalan lükslerin ışıkları da azalır, yetmez olunca uzunca boylu bir arkadaş sandalye üzerine çıkar, pompalamak suretiyle ışığı arttırırdı. Çok zahmet çektiklerini anlatıyorlar. Hele hele kız yatakhanesinin yapımında kış koşullarına karşı kızlar çalışan erkek arkadaşlarına metal bardaklarda çay, sıcak çay götürüp ellerini ısıtmalarını sağlıyorlar.
Oldukça zor günler yaşadıklarını söylüyorlar Kepir'i yaratanlar. İlk üç sınıf Hasanoğlan'a gidiyor bin dokuz yüz kırk bir yılında ve dokuz ay kadar orada kaldıktan sonra tekrar Kepir'e geliyor. O dönem içerisinde Kepir'in suyu artezyen olarak üretiliyor ve adı da o dönemin okul müdürüne izafeten veriliyor. Hatırlayamıyorum şimdi e, okul müdürünün ismini ama Kepir'den mezun olanlar yaşamda örnek çalışmalarıyla öne çıkan isimler. Ki ilk mezunlardan Fettah Biricik kendisiyle görüştüğümde ben yularsız hayvanlardan çok para kazandım demişti. Okul yıllarına baktığımızda Fettah Biricik arıcılık kolunun sorumlusu. İsmet İnönü okulu ziyarete geldiğinde ona kovandan çıkardığı taze peteği ikram edip şeker hastası olan İnönü'nün yememesi sonucunda tekrar kovana götürürken arkadaşları tarafından dövülmekten zor kurtulduğunu anlatan bir abimizdi. Ben e, Kepirlilerin çalışmalarını, örnek çalışmalarını şöyle söyleyebilirim. Hasan Gülümser Sefalan köyünde örnek bahçecilik yapan bir abimiz. Gönültaş Küçük Yoncalı'da meyve, sebze, özellikle de sebze yetiştirmesi, yetiştirmede önderlik etmiş bir Kepirtepeli. Kaldı ki tüm yaşamını mezun olduğu okuldan sonra köyde tamamlamış. Kepirtepelilerin ilginç bir ünvanları var. Ülke eri olmak. Gönültaş bu ülke erlerinden bir tanesi. yirmi beş yılı aşkın süre köyünde çalışan, hiçbir yere gitmeyen köy enstitülere ülke eri madalyası diyelim. O onlar için madalya bu. Verilir ve onlar bu grup, bu o, ünvanı taşımaktan çok gurur duyan insanlar olarak karşımıza çıkıyorlar. Daha sonra eh, Yaşar Koç var. O da arıcılıkta hala örnek, benim kendisinden yararlandığım önemli Kepirtepelilerden birisi. Salim Ergün, ölünceye kadar arıcılık yapmakta ısrar eden ve onunla çaba, onda çaba harcayan bir abimizdi. Vehbi Dinçer, Ali Nazmi Üstündağ kendi ilinde meyve bahçelerini rant için vermeyen örnek Kepirtepelilerden bir tanesi. Kısacası e, Kepirtepe Köy Enstitüsü mezunları örnek amaçlı çalışanlar. Köylere ve yaşadıkları yere aydınlık, örneklik getiren insanlar. Zaten köy enstitülerinin kuruluşunun temel nedeni Cumhuriyet devrimlerini yaygınlaştırmak ve onu köye götürmek. Çünkü köy enstitülerinin kurulduğu dönemde Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan halkın yüzde sekseni köylerde oturmakta. Bu yüzde sekseni aydınlatmak o insanların sorumluluğuna düşüyor. Çünkü daha önce öğretmen okulu mezunlarının köyde uzun süre kalamadıkları izleniyor. Bu öğretmenlerin köyde kalmasını sağlayabilecek yöntem olarak da köy enstitüleri örneği çıkıyor ortaya. Köyden alınan öğrenci tekrar köye dönüyor ki e, birçok şiirinde köye dönüyoruz diye sevgiyle, güvenle, övünçle söz ediyorlar. Sadece sanat ve ekonomi değil, edebiyat ve güzel sanatlar da köy enstitülerinin vazgeçilmez çalışmalarından birisi.